<laughs> Aslında bu organizasyon spontane gelişmiş bir e, hadise.
Elimde kanıt olsun, medya ne olur ne olmaz.
Önce Tekirdağ'da, sonra İstanbul'da dört beş arkadaş veya da yedi sekiz arkadaş diyelim bir araya geldiler.
Bir nefeste bu kadar.
Daha doğrusu İstanbul'dakiler benim dışındakiler.
Birinin hakkını ver, birinin hakkını ver.
E bir de Ankara'da toplanalım dediler.
En kalabalık orası oldu herhalde.
Ankara'da toplanalım. Şimdi biz tabii yüz elli kişi beş sınıf idik baştan. E, Erzurum Anadolu Lisesi'ne başlarken beş sınıf yüz elli kişi, otuzar kişiydi. Mezun olurken altmış bir kişiydik. Bilmiyorum artık nereye gittiler. Kimisi mezun olmadan gitti.
Doğan seleksiyon.
Gelenler de oldu falan. E biz bu yüz elli kişiyi veya en nihayetinde altmış bir kişiyi aslında otuzuncu yıl yemeğinde veya organizasyonda adı artık ne olacaksa mezuniyetimizin otuzuncu yılı olan iki bin on üç yılının Mayıs ayında Erzurum'da toplamayı düşünüyorduk. Onun öncesinde de arkadaşlarla işte fikir alışverişi yapıyorduk. Ha bu arada bir de Erzurum var. Biz bir de Kurban Bayramı'nda Erzurum'da yedi sekiz kişi, dokuz kişi topladık.
Tabii tabii.
Necmettin Hocam da vardı orada. Dolayısıyla son bir buçuk ay içerisinde bu dördüncü toplantımız e, seksen üç grubu olarak.
Devamlı toplanıyorsunuz.
Ama topla, <laughs> toplanma nihayetinde biz toplanıyoruz tabii.
En sonunda çarpılacak.
Tekirdağ'dan başladık, Kars'tan çıkacağız.
Şimdi asıl hedefimiz aslında iki bin on üç yılında otuzuncu yılımızı kutlamak.
Tekirdağ, İstanbul, Ankara, Erzurum.
Bunu da Erzurum'da on dokuz Mayıs civarında, on dokuz Mayıs'ın olduğu haftada, işte on yedi Mayıs'ta, on sekiz Mayıs'ta, on dokuz Mayıs Fatih'in evlilik yıl dönümü olduğu için <laughs>
Yok, ben organizasyon var onunla ilgili değil.
gelemeyecek.
<laughs>
Onun için on yedi Mayıs'ta
Ne orada kutla.
Kutlanacak bir şey değil diyor.
O şey var.
yapmayı düşünüyoruz.
Fark etmez, geliriz.
Tabii bu konuda çeşitli fikirler var. Ankara'da yapalım, İstanbul'da yapalım, Erzurum'da yapalım diye ama benim e, görüştüğüm arkadaşların yüzde sekseni Erzurum'da yapalım diye ısrar ediyor. Çünkü birçok arkadaş Erzurum'a uzun yıllardır gitmemiş.
Evet.
Merak ediyorlar Erzurum'u.
Katil cinayet yerine geri döner mi?
Erzurum'u çok merak ediyoruz.
Genellikle Ankara'da yapalım diyen arkadaşlar da, özellikle Ankara'da yapalım diyen arkadaşlar da Erzurum'da oturan arkadaşlar.
Ya ölüyorum ben.
Herhalde bizi misafir etmek istemiyorlar Erzurum'da yapmıyoruz.
Evet, evet, evet. O başka bir nedeni var herhalde.
Hemen Tekirdağ alırım sizi.
Erzurum'dan kaçış için bir, bir fırsat.
Hemen Tekirdağ alırım sizi. Hiç başımın üstünde yeriniz var.
Onlar Ankara'ya kaçıyorlar.
Şimdi tabii bizim dönemin bir özelliği var. Ben işin doğrusu hayatımda böyle bir sınıf, böyle bir dönem görmedim. Yani başka arkadaşlarımda da görmedim.
Başka okullarda okudun mu başkan?
Başka okullar, yani başka okullardan mezun olan arkadaşlarımıza bakıyorum. Ve bize şöyle diyorlar, ya siz ne biçim bir okulmuşsunuz da ne biçim bir dönemmişsiniz, ne biçim bir sınıfmışsınız falan.
Birliktelik ha.
Talebelik nedir? <laughs> Vallahi bilmiyorum, o dönemin havasından mı, suyundan mı? Artık hocalarımızdan mı? <laughs> Tabii hocalarımızın da emeği büyüktür bizim üzerimizde. Böyle tutkun bir dönemiz.
Bir dakika hemen hocaya göstereceğim.
Allah'a şükür böyleyiz.
Tamam.
Hoca dediğinde var ya, şey hoca.
E, yüz elli kişiden altmış kişi kaldı.
Yüzde kırk başarı ancak.
Sema bir şey söylemek
Hayır, hayır, söylemek istemiyorum.
Hocalar geldi.
Son iki yıl ben geldiğim için kattığım enerjiyle.
Bu hale geldi.
Evet, evet.
Mutlaka katkısı vardır.
Şüphesiz.
En çok beni al kardeş.
Mutlaka sonradan gelen arkadaşlarım da katkısı var. İnkar edemiyoruz bunu. Ama baştan okuyanların da öyle. Katkısı var. yedi sene aynı sınıfta, aynı ortamda bulunmak.
Niye?
Bütün şerefi onlara veremeyiz ama katkılarının olduğunu söyleriz.
Evet. Tabii bir de o dönemin yarısından fazlası Erzurumlu. Böyle de bir şey var. Mahalle arkadaşlarım, arkadaşlıklarımız da var. Ee, işte biraz önce e, kim bahsediyordu? Lise şey, ilkokul birden Hayri bahsediyordu.
Yoncalık.
İlkokul birden arkadaşları Sibel'le Metin.
Yoncalık
Benim de ilkokuldan arkadaşım Vedat.
Kere Mahallesi'nden arkadaşım.
Bu tür şeyler, mahalle arkadaşlıkları falan da var. Bu dostlukları pekiştirdi. İnşallah bu muhabbet, bu dostluk sonsuza kadar devam eder diyor.
İnşallah.
Bizim arkadaş aramızda e, bir kardeşlik hukuku olduğunu düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. E, dışarıdan algılama da bu şekilde. Allah muhabbetimizi artırsın.
Amin inşallah.
Sizleri fazla da, fazla da fazla muhabbet
Teşekkür ederiz başkanım.
tezahürlük getirmesin inşallah. Bu lafı ben Zakir'in şiirlerinden duymuştum. Öyle söyleyeyim.
O zaman Zakir bir şiir okusun.
Evet. Şey, başkanım Metin'le Ali Vaiz'i ben söyleyemediklerimi soruyu size soracağım. Eşli mi olacak, eşsiz mi? Erzurum'daki toplantıda.
Bu tür olaylarda da günah keçisi biz oluyoruz Ali Vaiz ya.
Ali Vaiz utanıyor şu anda sormaya ama ben sorayım.
Ben, bence eşli olsun.
Aydınlatalım o konuyu.
Ali Vaiz hem
Metin.
Kimse istemez herhalde.
Zaten Erzurum'da yapacağımız bir toplantıda Metin'in eşsiz gelebileceğini düşünemiyorum.
Biz de düşünemiyoruz. Yoksa döver beni.
O büyük bir organizasyonda eşli olmamızın hiçbir mahsuru yok.
Ama güzel oluyor gerçekten o şekilde.
Eşli mi?
Eşli.
Güzel oldu. Hakikaten.
Sana güzel.
Vedat şey, Metin'le beraber hatta e, gezdik, dolaştık.
Korkudan konuşuyor.
Ailelerimizi tanıdılar falan iyi oldu.
Çekiniyor ya.
Vallahi benim eşim bana zeytinyağlı dolma yapıyor.
Erzurum'a eşli, çocuklu herkes bekliyor.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Nedim Hocam belki bir şeyler söylemek ister diye.
Biz zaten sohbet, ara sohbetlerle her şeyi konuştuk. Öyle çok da işi resmiyete koymaya gerek yok. Çok dinledik.
Oo, koydum kaç Yani şey ben havada Vay koçum. Enduro, Enduro kardeşim.
Yani duygularınızı almak
Benim yerime Gökhan konuşsun biraz. Hiç olmazsa neşelensin insan.
Onun konular çok
Benim sosyal fobim var hocam. Ben konuşamıyorum.
Sen ancak yazabiliyorsun değil mi? Görmeyeceksin.
İki gün, üç gün Antalya'da falan. Gökhan konuşursa çok biplememiz gerekir.
Bence de.
Orada iki üç gün beraber geçiriyoruz.
Diyorum gezdiği yerleri anlatırsa
Haziran ayında.
Alem diyor.
Çay bardağımı oradan getirdim ben.
Bütün hayal kırıklığı yaşadım. Acayip hayal kırıklığı yaşamıştım bir sene
Şeyde ilk dönem Anadolu Lisesi geldiğimdeki ilk dönem seksen seksen.
Benimle yarış eden biri mi var? Mümkün değil.
seksenden kim vardı? beş kişi vardı sınıfta. Matematik beş kişi. Gülbu Aydınoğlu vardı.
Evet. Gülbu.
Gülbu nerede acaba bilmiyorum.
İstanbul'da doktor diye biliyorum ama bir yerlerde hekim.
Hakan vardı. Hakan'la görüştüm birkaç kere.
Emekli asker.
E, subay oldu Hakan. İstanbul'da ondan beraber olduk biz görüştük.
Ayrıldı yani. Subaylıktan ayrıldı.
Kim, Haluk mu?
Ayrıldı.
Şu anda şey, e, Beylikdüzü mü? Bir yerde meclis üyesi.
Kim hocam?
Hakan var.
Ha, Hakan Akten miydi?
Hakan Arif
Neydi?
Hakan Arif.
Ha,
Ee, şey vardı başka.
Haluk Tayfur vardı.
Evet, Haluk
Şey Haluk Ertuğrul. Askerlikte o da emekli oldu. O da İstanbul'da şu anda.
Beş kişiydi ve sınıfımız yoktu. Ee, pimpon masasının üstünde ders yapıyorduk. İlk geldim. Ben öğretmen değildim normal, mühendistim. Fakat yani o dönem dediler ders verilmesi lazım. Hatta bir